Neredeler burada? Yaşayan mı var burada? İlginç. Varmış ya da şimdi yok herhalde. Burada motor geçer mi? Geçer. Geçer. Motor geçti bile. iki bin evlerden şimdi Adana Koop tarafı ama mahalle ne onu bilmiyorum işte. Belki sokaklarda yazıyordur. Bakarız. Otoban üstünden geçiyoruz. Bir de buradan geçiyoruz. Orada da bir tırın lastiği patlamış herhalde. Bura bir stattı bildiğim kadarıyla ama şeysiz, fazla seyirci kapasitesi olmayan gençlik stadı büyük ihtimalle. Kalemlik. Lig. Lig değil, lig. O da bir şey işte. Tümerkent. Mahalle adına bakmadık değil mi ha? Nerede yazıyor ki dayı? Kap. Karcı ana, anaokulu. Karcı.
Nerede yazıyor la? Ne mahallesi lan bura? Park. Parkta tuvalet var. El yıkama yeri var. Yamen sitesi. Adana Koop Mahallesi mi lan yoksa bura? Şurada yazıyordur. Yazmıyor. Hmm, ha, oğlum. Duvarlar hep yazı dolu la. Ha, şurada yazıyor. Da. Çukurova Belediyesi. Belediye evleri. Ha, belediye evlerindeyiz. Bura gidiş yok. Kapalı bura. Şey açılıyor. Otobana açılıyor. Dayı, dayı. Şurada park var gibi. Park var gibi de. Park eski gibi. Okul mu lan bura? Kolej. Doğa Koleji.
O ne demek? Ha, oradan yola geçiyor. Şurada yol var mı? Var gibi. Rüzgar çıktı. Ha, bura güzel olmuş. Yeşil yeşil. Millet oturmuş. Serinliyor. Gitmiyorum. Oraya gitmiyorum. Gitmeyelim. Adana Koop. Belediye evleri. Sağ taraf belediye evleri ama sol taraf belediye evleri olabilir mi? Olur, olur, olur. Ona arka tarafta belediye evleri zaten. Ee, evet.
Okul mu var burada? He, okul var. Burada da okul var. Buna park mı yapacaklar? Yoksa böyle yapmışlar bırakmışlar mı? Yapıyorlar mı? Çalışıyorlar mı? Yok, çalışmıyorlar. Öyle kalmış bura. Bura güzel bir park olur da işte. Bir şeyler yapıyorlar gibi ama sanki de. <laughs> Şurada bir şey var.
Neyse. Şura nereye gidiyor? Dur. Arkadan gelen yok. Önden gelen de yok. Yukarı gidiyor da. Şura nereye gidiyor? Yol güzel. Binaların, apartmanların arasından ağaçlıklı bir yol. Burada belediye evleri herhalde değil mi? Dikenli incir de var la burada. Ama hep yükseklerde kalmış. Kestane de var. Aa, şuraya bak ya. Allah'ım ne güzel yerler. Hiç bakımsız orman gibi. Balta girmemiş ormanlar gibi. İnsan şuraya güzel bir şeyler yapsa, millet gelse burada dinlense, otursa, çay içse. Ne güzel, değil mi? Belediye evleri bura bence. Şu an burası belediye evleri. Evet, şurada belediye evlerinin ana caddesi. Şurada yan caddesi. Evet. Aşağıda da Çukurova Belediyesi var sağ tarafta. Sülüklü Pınar. Eski Sülüklü Pınar Parkı'nın içine yapılmış bir Çukurova Belediyesi. Onu söylerim arkadaş. Başka yer bulamadınız mı? Böyle gitmeye gerek yok. Şuradan. Ama bu da güzelmiş lan. Sokağa bak. Ama bu evler hep şey ya. Belediye evlerinde. Böyle evler var mı belediye evlerinde? Ama hep modern evler. Modern evler. Villa de ya. <laughs> Allah Allah.
E, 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 E. E. Nereye çıktık? Final. Final okullarının oraya çıktık. Oğlum ışık yanmıyor, yanmıyor. Işık mı var la burada? Hiç de belli olmuyor ha. Böyle ışık mı olur? Gören var mı ışığı? Kamerada kesinlikle görünmüyordur bence. Ben görüyorum gene gözle de. Geç kardeş geç. Işık yandı.